Benden başka ilah yok. Bak aynen ayet. Fa'budni. Fa'budni. Bana kulluk et. Aleyhisselam'ı yarattığında bütün meleklere Adem'e secde edin dedi. Bir Adem yarattım, siz ona secde edin demişti. Lizikri, beni anmak için de namaz kıl. Secde et yani. Sen beni anmak mı istiyorsun? Bir cin var. İsmi neydi? İblis. İblis secde etmedi. Meleklerin içerisinde bulunan bir cindir o.
Konuşma halini ona arz ediyorsun. Onun huzuruna çıkıyorsun. Huzura giriş çıkıştır. İnneni enallah. Rabbimiz ne diyor bak. Muhakkak ki ben Allah.